Böyle var ya, tavayı ağzına ağzına vuracağım.
Kim gelecek bakalım? Çok merak ediyorum. Hadi lan. <laughs> Hadi lan. <laughs> Kim gelecek hadi bakalım.
Bu izdiham zaten yaşanacak belli.
Hadi Allah'a emanet.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Zekicim. Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi?
Evet, geliyor, ben duyuyorum.
Kendine dikkat et. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.
Mevlüt. Aha Mevlüt
Ne zaman vereceksin abi grup kodunu?
Adamlar var ya fişek ya, yemin ediyorum sırada bekliyorlar Doritos.
Abi bak kardeşime yayını açtırdım.
Ne vereyim adına?
Şu an kodu bekliyorum.
Bak şu.
Vereceksin direkt gireceğim.
Çok öpüyorum seni.
Şapır şapır beni öp.
Kral geldi. Ve Leon Hüso. Leon Hüso bir kere daha kazanıyor. Leon Hüso ve Kral.
Tamam abi. Tamam abi.
Ne yapıyorsun?
İyi abi. Sen ne abi?
Sen bu abiye kurban ol, tamam mı?
İyi be. Sen niye beni her maçta böyle tavalamaya çalışmaya böyle bir çaba içindesin kardeşim? Bana bir anlatsana bunu.
Bilmem abi, sevgimden herhalde.
Bunu bir anlat. Oğlum insan sevdiğini tavalar mı lan?
Abiye kurban.
Bir ağaçta baygın var.
Çok yedi.
Helal abi.
Doritos. Ailemizin 24 saattir çalışıyorum. Gücümü Doritos'tan alıyorum.
Ya bu saatlerde elim ısınmaya başlıyor benim nedense. Zekicim çok öpüyorum seni. Tanıştığıma memnun oldum. Kendine çok dikkat et, olur mu? Zekicim. Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi?
Evet, geliyor, ben duyuyorum.
İçmekten deli olacaksın deli. Nasıl buluyorsun evi? Evet Zeki. Zeki ölü taklidi mi yapıyor acaba ya? Zekicim.
Geliyor geliyor.
Öpüyorum seni. Tanıştığıma çok memnun oldum canım.
Yayınlarımıza gelip destek olursan çok çok sevinirim. Kendine çok iyi bak, olur mu? Kendine dikkat et. Çok öpüyorum seni.
Şapır şupur beni öp.
Öpüyorum seni. Allah'a emanet. Allah'a emanet.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Görüşürüz. Sude'cim öpüyorum canım seni. Zaten sen buralardasın. Kendine dikkat et. Görüşürüz. Allah razı olsun.
Abi görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.
Neyine abi, ne oynuyorsunuz? Baklavasına.
Selam, ben geldim.
Kim gelmiş ya? Selam, kim gelmiş?
Kaybeden parayı öder.
Ben geldim abi.
Halı saha parasını.
Ha, Sude Naz oradan çıkıyor, oraya giriyor. Mevlüt. Aha Mevlüt
Ne zaman vereceksin abi grup kodunu?
Adamlar var ya fişek ya, yemin ediyorum sırada bekliyorlar Doritos. Ne zaman vereceksin abi grup kodunu? Ne zaman vereceksin?
Ne oldu, ne yapıyor?
Bir dakika şu grup...
Abi bak kardeşime yayını açtırdım.
Ne vereyim abi ben?
Şu an kodu bekliyorum.
Bak şu grup kodunu şuradan ben şuraya koyayım da burada çıkıyor ya grup kodu.
Vereceksin direkt gireceğim.
Ekrandan <laughs> gözü iyi olanlar
Yayın izlersiniz, görürsünüz.
direkt geliyor yayından görüp. Neyse, evet, yeni grubumuzu kurduk arkadaşlar. Ben yazıyorum. Şu an ekrana yazıyorum. Yazdığımla tabii ki orada hemen çıkacak. Kim gelecek bakalım, çok merak ediyorum.
<laughs>
Hadi lan. <laughs> Kim gelecek hadi bakalım.
Bu izdiham zaten yaşanacak belli.
Bir de Emir abi geliyormuş.
O izdiham nedeniyle açılamadı.
Yapamazlar ha böyle bir şey. Adamlar paylaşıyor açılacak diye.
<laughs>
Loto numaraları gibi anasını satayım. Kral geldi. Ve Leon Hüso. Leon Hüso bir kere daha kazanıyor. Leon Hüso ve Kral. Çok hızlılar arkadaşlar. Grup kodu konusunda çok hızlılar. Abi bir daha geleceğim demiş.
Allah.
Arkadaşlar bir daha oynadığımız arkadaşlarla bir daha oynamıyoruz ki diğer arkadaşlarımıza da sıra gelsin.
Kral kim abi?
Olur mu canlar? Canlarım benim.
Nasılsın Yasin abi?
<laughs>
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyi ben de sağ ol.
Abi bir daha gelebiliyorsun. Yok. Gelemiyor.
Hazır ver Doritos. Oğlum niye hazır vermiyorsun Doritos?
Kendimi hazır hissetmiyorum ya.
Gözlerim ağrıdı abi.
<laughs> Kendim hazır hisset. Niye hazır hissetmiyorsun yavrucuğum? Niye hazır hissetmiyorsun? Söyle bakayım.
Kalktı kalktı. Kalktı.
Akıyor akıyor.
Kalktı Yasin abi kalktı.
Kral sen diyorsun.
Senin hesabın çöp değil mi Vedat?
Yusuf.
Tamam abi. Tamam abi.
Ne yapıyorsun?
İyi abi. Sen ne abi?
Sen bu abiye kurban ol, tamam mı?
İyi be. Sen niye beni her maçta böyle tavalamaya çalışmaya böyle bir çaba içindesin kardeşim? Bana bir anlatsana bunu.
Bilmem abi, sevgimden herhalde.
Bir an... Oğlum insan sevdiğini tavalar mı lan?
Abiye kurban.
<laughs>
Nasıl bir fantezi o?
Sonlara doğru bir gidelim o zaman.
Git git.
Bakıyor maşallah.
Evet geldim. Bu arada Discord'da bir Vedat'la konuşan çöp falan diyen kim o?
Ben.
Kim?
Ben.
Ne oldu Sudenaz?
Abi sana çöp hesap diyor. Sinirlendim.
Kim diyor onu?
Vedat Bey yazıyor sadece.
Vedat kim ya?
Bilmiyorum ki abi, baksana. Yukarıda yazılar var zaten, görürsün.
Faruk abi sen bana hani gece dedin ya sen çık ben biriyle oynayacağım diye.
İlk önce kendi hesabına bak.
Hı?
Sen onu demeseydin ben daha kötü olacaktım biliyor musun?
Neymiş hastalığı? Ne dedi doktor?
Abi ben normalde epilepsi hastasıyım zaten. Şey bu küçükken ben bir havale geçirmiştim.
Kriz geçiriyor musun arada?
Bir kere işte küçükken olmuş. Bir doktor demiş işte 11-12 yaşına kadar falan olur olmaz diye.
He.
Bir titreme aldı benim bayağı bir. Ateşim falan çıktı.
Marked a vehicle.
Doktora gittik. İki tane serum taktılar işte.
Evet.
Altta bir daha eve geldik.
Aman canım benim, dikkat et ya.
Geçmiş olsun kardeşim.
Çok geçmiş olsun ya.
Eyvallah.
Dikkat et yavrum kendine.
Yusuf Yusuf. Yusuf ama var ya böyle odada falan bir yakalasam tava manyağı yapacağım.
M4'ü alırım.
Böyle var ya tavayı ağzına ağzına vuracağım. Hiç kurtuluşun yok.
Bir M4 bir M7. Seviliyorsun abim demiş. Gang Hamster eyvallah kardeşim, siz de seviliyorsunuz. Canlar çok sağ olun.
I got supplies.
Yayınımıza denk gelen kardeşlerimiz tabii ki bir beğeni atıp yayınımızı desteklerse çok seviniriz. Tabii ki paylaşırsanız daha çok seviniriz kardeşlerim. Tabii ki bir de takip ederseniz oy tadından yenmez.
Oy. Mük mük. Bırakır gideriz burayı.
Mük.
Taze
Hüso bırak bir dakika, Hüso'yla konuş. Hüso'cum.
Efendim abi.
Lazer aldın mı sen lazer?
Hemen aldım. Grup kodunu nasıl hemen yazdın?
Lazer ben verdim abi.
Attım yere lazer.
I got supplies.
Bilmem. Abi bir yandan yayını izliyorum.
Alayım abi lazer.
Tabletten yayını izliyorum. Telefondan PUBG oynuyorum.
Mevlüt diyor. Disco.
Tamam.
Mevlüt senin şey mi? Oda kartın bir günlük mü?
Abi tank mı eğlence mi demiş. Abi tank mı eğlence mi? Rank, ha, rank demeye çalışmış, pardon.
Rank, he, rank.
<laughs> Tank yazmış oğlum.
Bu ortaya karışık ya. Hem rank hem eğlence.
Evet. Yani oyunu ciddiye alıyoruz arkadaşlar. Cıvıtmıyoruz. Adam gibi savaşıyoruz ama sizinle savaşıyoruz. Tabi ölürsek ben 4 kişi squad girdiğimiz için rankım da düşüyor yani.
Yasin abi ben seninle bir 1v1 atmak isterim.
Atalım kardeşim.
Beyler. Okey abi, bir dahaki... Aha, biri sıkıyor lan.
Hüso şey attı ya tava.
Tava, aynen tava geldi.
Yasin abi.
Tava attılar tava.
Aha, adam var burada. Tamam. Botmuş. Oğlum kayalardan atladı. Bot kayalardan atlıyor mu ya? Aa, şu kompani alayım.
Abi düşünce zıplama efekti gibi gözüküyor işte. O da o zaman Allah ne verdiyse adam görünce gidiyor bunlar.
Yo, kayalardan aşağı atladı lan.
Manyak bu.
Bot değil zannettim ilk baş.
Location.
Oo, burada da 6x var.
Bildiğim gibi.
Marked a location. I got supplies.
O 6x'i o 6x'i yavaşça yere bırakın bakayım.
Yasin abi istiyor mu 6x'i? Aldım abi.
<laughs> Yavaş.
Ben aldım abi 6.
Onu yavaşça bir yere
O 6x'i yavaş.
Al al.
sakince yere bırak bakayım. Evlere gelen olmuş mu? Olmamış. Bak.
Aa, gördüm.
Ay karşı kasıyor.
AVM atıyordum.
Oy.
Oy.
İşaret var mı?
Dur abi. Gör. Abi burada da bir tane M24 var.
Oğlum adam AVM attı bana.
I got supplies.
Kaskımı yeleğim sağlam. Nereden vurdu ki beni bu?
Bitiremezler abi.
Ayağımdan alın.
Buraya bir sis salladım. Adamları pikleyeceğim.
Ben de attım nereden?
Bir baygın.
Abi bunlar ben sana bir şey söyleyeyim. Sen bunlara git vur. Bunlar kolsuzlar.
Diğeri nerede kanka? Diğeri nerede?
Ben cam basıyorum. Cam basıyorum bir dakika abi. Görmüyorum, cam basıyorum.
Biri bana salladı. Bir ufak pencereden bakabilir miyim? Bakamıyorum. Buradan.
Gördüm şurada şurada.
Marked a location.
Nereye kaçıyorsun çocuk adam?
Ben birini baydım bitirdim abi.
Tamam, tamam, süper.
Watch out.
Şurada şurada baygın var. Bak şu ağaçta baygın var. Baygın var.
Hemen üstte.
Ay.
Solumuz gelmiş.
Hemen üstte.
Çok yedi. Tamam bitti. Bitti.
Beni alsanız abi.
Bitti. Bitti. Alın arkadaşı.
Neredesin lan?
Kralın yüzüne bir su çalın.
Al bunu al al al.
Oğlum hep de safe kaçıyor bizden ya. Yemin ediyorum sinir olacağım şimdi. Aha. Karşı.
Aha.
Aa.
Kim bayıldı?
Ha, uçak sahibi.
Tepe mi ev mi o ya? Tepe mi ev mi?
Marked a location.
Burada. Abi bir şey diyeyim mi?
Ben bizim
Biz alanda değiliz.
adamı alacağım ben.
Oy, tekte görüyor beni.
Bayıldı bir abi.
Ben onlara sağ taraftan doğru oynamaya çalışayım mı?
Beyler safe'e girmemiz lazım.
Oyalarsanız.
Safe'e soldan gelin. Soldan gelin.
Abi sola değil de sağa gelmeniz lazım ya.
Tamam da zaman bitmeden
Evlerden geçilmez ki size o.
Ay.
Ben bu taraftan dönüyorum o zaman, yapacak bir şey yok. Ben geçtim sağ tarafa.
geç geç. Geç geç, ben de buradan geleceğim mecburen.
Geç abi geç.
O tekli nerede?
Ben alana girerim de rahat.
Infoyu versenize, tekli atan nerede?
Hay Allah be. Yakaladı beni ya.
Watch out!
Her yeri tutuyorlar abi.
Kayada adam, kayada şurada. Git git alana git, yürü alana git. 3.
Yok ya, olmuyor.
Helal abi.
Yat lan aşağı.
Elinize sağlık.
Teşekkürler ya. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Demek ki nereden gidecekmişiz Doritos?
Doritos. Ailenizin cipsi. 24 saattir çalışıyorum. Gücümü Doritos'tan alıyorum.
Ben o taraftan gitmeseydim sola bakacaklardı.
Ben direkt dümdüz gittim abi.
Biliyorsun değil mi bunu da? Yem ettim kendime.
Ney?
Ben oradan gitmesem sola bakacaklardı.
<laughs>
Yem ettim kendime.
Evet arkadaşlar. Bir rank mücadelemizde daha 21 puan almıştı. Evet. Arkadaşlar niye platin diye soranlar var bazı arkadaşlarımız. <laughs> Bir haftalık ban yedim, bronzdum. Anca platine yeni çıktım anasını satayım. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, Leoniso.
Ben de elmas yeni.
Teşekkür ediyorum. Eline sağlık kardeşim.
Senin de abi.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Kral görüşürüz. Kendine dikkat et yavrum. Bir daha hastalanma yavrucuğum. Bir daha hastalanma.
Görüşürüz abi.
Tamam mı yavrucuğum? Öpüyorum seni.
Tamam abi.
Allah'a emanet. Görüşürüz.
Discord'a geliyorum ben abi.
Tamam kardeşim. Öpüyorum seni.
Hadi.
Hadi Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet. Leonuso tamam oğlum, hareket yaptın. Tamam yavrucuğum, tamam. Tamam.